Ne yapacağız bilmiyorum ama biraz kupa kasarız. Çok da yapacağım bir şey yok zaten Brawl Stars'ta. Ee, hesabımda gördüğünüz gibi on bir bin kupa. Bir tane daha hesabım var işte burada olduğu, olduğu gibi. İkinci hesabım bu. Yani annemin telefondan hesabı. <clears throat> Hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Ee, ne hangisini alsam? Bir alacağım ya.
Bee, you've a fascinating biosphere.
Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Bir dakika olmuş bile, çabuk. Hadi.
So many specimens to discover.
Hmm. Mutlu diyor. Ben de mutluyum kardeşim. Hemen saldıralım. Sen de yardım et. Allah kahretsin ya. Lan <laughs> elim kayıyor. Lan elim sıkıyorum ben. Lan baş oynayacağım. Şunları keselim. Ya bak nasıl koydu ellerim. Of. Benim telefonumda niye böyle kayıyor ki? Dur bir dakika arkadaşlar. Ha tamam. Şimdi oldu galiba. Şöyle kesmeye çalışayım. Üç el atarım arkadaşlar herhal. Sonra da e, videoyu kapatırım. Ama yarın video gelir mi bilmiyorum. İnşallah gelebilir yarın da. <laughs> Çünkü çok karakter olsun istemiyorum ya.
Be more annoying.
Kes onu. Kesti. Güzel. Al sana da. Hemen şunları da keseyim. Keselim. Lan kastı. Ha. Tamam. Allah. Oğlum seni öldüreceğim ben. Ya abi herkes de pusu kuruyor vallahi ya. Böyle bir kenara gidiyor, şöyle bir kenara, böyle bir kenara. Al. <clears throat> Evet. Hemen hemen çabuk. Çıkalım şöyle.
What a fascinating biosphere.
Hiç de maxlanmış <laughs> karakterim yok arkadaşlar. Şu var ama şey yetmiyor. Altın yetmiyor. Bunu da maxlayınca artık yıldız gücü gelirse artık oynamaya başlarız. Ee, başlarım yani. Bakalım ne alsam. Mortis'i ben severim ama şimdi vallahi kullan, ben Piper alayım bence ya. Evet, Piper keskin nişancı olduğu için ben Piper'ı çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Give me some sugar.
Oğlum bu Leon niye her şey tamam. Ben bak Leon boş boş durma. Sen de çalış. Bak lan ha. Burada bir şey yok. Yok, burada kimse yok galiba. Aa, Rico var. Üf, dört yine çok fazla ya. Oho. Üç takım kaldı ama yenilmeyiz. Al şunu. Oğlum kes onu. Ha oh. Birinci olduk, güzel. Hemen çabuk. Hemen. Geri diyelim. Ben de kupa kasmayı seviyorum ya. Bayağı da bir arkadaşım var. Ama bir tane arkadaş galiba beni silmiş arkadaşlıktan. Galiba yirmi bin kupa mı neydi? Oğlum doksan bir gün önceli kişi niye girmiyor ya? Elazığ'da elli gün olmuş. Hmm. yüz on dört gün. Yuh. on bir gün, on bir gün, on sekiz gün. doksan yedi gün mü? Yuh. <laughs> Henüz. Neyse. Hadi başlayalım. iki üç el daha, iki üç el daha atarız. Atarız.
Come get it.
Şöyle. Vallahi bu sefer nişan yapmayacağım. Direkt vuracağım. Evet. Lan. Lan kayıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Hiç de yorum gelmiyor bu aralar. Oha fazla vurdu. Dur biraz az bir şey kaçayım. Hayır. Al. Oo, yine birinci olduk. Güzel.
Hadi bakalım. Şunu aldık.
Give me some sugar.
Hmm. Aa, üç yüz doksan altı kaldı son yani. Sonra bu ne varmış? Büyük kutu. Hmm. Bu arada arkadaşlar e, bir göstereyim diğer hesabımı. Onu da zaten çok kullanmıyorum. Ee, nerede? Nerede? Dur, bin kupaları inelim. Heh, burada. İşte arkadaşlar burada Sprout çıktı bana. Ya şey, mega kutu açmıştım arkadaşlar, on kademelik. yedi yazdı. İlkinden Sprout, ikincisinden Tara çıkmıştı. Ee, şimdi hadi eller at, atmaya devam. Piper da çok seviyorum ben ya. Hep uzaktan piu piu diye tek atınca tek atınca kendisi çok iyi vuruyor. Aa, Nani. Nani de güzel bir savaşçı. Fazla da vuruyor. Yani fena değil de. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır dur, geliyor. Kaçmalıyım. Kaç şöyle. Evet kaçtım. Güzel. Hayır gelme. Ya bunun da aynı Piper kadar menzili var anasını satayım. Abi az canı kaldı Piper'ın ama kaçtı ya. Ay biraz menzil dolsun. Hayır. Oha abi dört bin ne ya? Ya öldüm ya. Hadi elde atalım. Şu an bu, bu rütbede de dördüncü olunca eksi dört mü yenir ya? Yuh. Zaten yirmi, yirmi rütbelerde arkadaşlar eksi altı yiyorsunuz sonuncu olunca.
Come get it.
O yüzden ben yirmi rütbeleri çok oynamıyorum. Ee, ama uzak yakından vuruyorum ya. Ah keşke vurmasaydım ama neyse. Hadi bakalım koş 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 koş.
Allah vallahi fazla vurur.
Goodness gracious.
Ya iki vuruşta öldüm. Ya ne olur bak, bu da ölmeye bayılır vallahi ya. Bak illa bak öldüreceğim diye saldırma bak. Sonra sen ölüyorsun. Aa vuruyordu az kalsın. Neyse sen burada saklan oğlum, ben de kaç. Ben de...
I'm sugar and spice.
Yok abi ben bence saklanayım.
Oh, sweetie. Well, I do declare. Stick a fork in me.
Ya.
I'm done.
Yeter mi? Zaten ölürdüm yine ya. Az bir canım kız vardı.
This ain't my first rodeo.
Hemen şunu açalım. Bir şey çıkmadı. Hemen. Üf, keşke ben de Brawl Pass olsaydı ya. Ama yüz yetmiş taş istiyor. Ben de on beş taş var ama elmaslar da bayağı pahalı olduğu için yani gitmiş diyor. yüz yetmişe. yetmiş arkadaşlar ama ben alamam. <laughs> Çünkü yetmez mi? Ee, Serseri Mortis var. Şunu Hadi son bir elimiz olsun arkadaşlar. Ne oynasam? Bibi oynayacağım. Bibi'yi ben severim çünkü. Ama en fazla şey de işe yarar. Ee, savaş topunda işe yarar ama bunda da oynanır yani.
Mister Bat wants to play.
İlk oynansın bir. Ha.
You made a big mistake.
Oh. Hayır öleceğim. Dur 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 dur. Başlarım ağlamaya. Ananı satayım. Bak. Ya gelme bir ya. Vallahi yıldım vallahi. Ya sen anam.
Hey, show some respect.
Bak.
Mister Bat says hi.
Gelen ölüyor.
Chew on this.
Allah kahretsin.
Hey, show some respect.
Kaç oğlum? Bibi'yi öldürdüm. Hayır. Ya dokuzluk ne ya?
Double trouble.
Ya abi öldürsün sen Hadi ya, güveniyorum sana. Ya yok artık, sen de vallahi ölmeye bayılıyorsun. Hadi. Ee, neyse bir bidon seçti, rütbe yaptı. Ik hemen çıkışı diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada videolar gelmeye devam edebilir. Belki zaman bulursa. Hadi bay bay.